Ne yapalım lütfen, lütfen. Olmaz oğlum. Ben doktorum. Ve her zaman üzgünüm. Seni kafandaki motorcu kaskı unutma oğlum. Onu çıkar. Çıkarmayacağım. Çıkar dedim. Çıkarmayacağım. Çıkar dedim. Yoksa senin adamlarını gönderirim. Öldüren adamım değil mi? Asker kıyafetli. Evet, beni öldürmüştün. Onun intikamını alacağım. Patronum yanlışlıkla sizi, yanlışlıkla kafam kopmuştu ya. He, sen o kerizsin. Evet patronum, beni hatırladınız mı? Çok keriz adamdım ben. Evet hatırladım. Lütfen baba, lütfen yardım edin. Olmaz. Siz yakalayın. Aa, gel buraya patron. Ee, patronum. Pano yapma. Babası. Yanlışlıkla size bastım. Bir şey olur mu? Olur mu? Sizin kafanıza sıkayım. Üzgünüm, getireceğim. Asker bey yakalayın. Evet de komutanım. Demek sen beni öldürürsün suçlu. Patronum sen beni. Ulan ben öldüm. Beni de öldürdünüz. O kadar iki kere de öldürdünüz. Lan sen nasıl öldürürsün? Ulan mal. Teşekkürler mal. Senin iyiliğini unutmayacağım. Asla unutmayacağım kötülüklerini. Evet patron, beni öldürdüğün günleri unutmayacağım. Evet patron, sen beni öldürmüştün. Eee sakarlığım yine geldi değil mi? Evet geldi. Unutmayacağım suçlu. Asker bey. Neden diyorsunuz? Çünkü o benim suç. Beni öldürdüler. Evet öldürmüşlerdi. Hatırladım. Şimdi işim bitti oğlum. Bu gördüğünü yapacaksın. Bu kadar basit. Anladınız mı? Bu düğünü yapmadan hiçbir yere gitmiyorsun. Peşimden gelin. Geliyor mu oğlum? Seni peşinden yakalayacağız sizi. Yakalayamayacaksın baba. Yakalayacağım ve seni öldüreceğim. Beni çok kızdırdın. Gelemezsin baba. Ee, biz çok yavaş yürüyoruz. Gel buraya. Beni çok kızdırdın. Yaklaştım sana. Yaklaşamazsın baba.
Yaklaştım. Yaklaştım. Kafam çarptı. Geliyorum. Kaçamayacaksın. Ee, sıkıştık. Bu sefer. Allah belanı. Yardım edin ulan. Aa! Ee, parçalandı. En iyisi geri gidelim. Kaçıyoruz biz. Hadi iyi geceler patron. Biz geri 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 geri. Kaçıyoruz. Evet, kaçın kaçın. Beni durdurmak için kaçın. Geri döneceğim onlara. Geri döneceğim. <laughs> Geri döneceğim demiş. Beynim. Patronum. Patronum, beni duyuyor musunuz? Duyuyorum Berat. Patronum. Uyanın. Duyuyorum diyorum. Patronum. Uyanamam. Beni sıkıştırdılar. Patronum. Ulan anlamıyor musun beyinsiz? Patronum uyanın. Kafam koptu mal. Patronum uyanın. Kafam koptu diyorum. Kafam baskın oldu. Umarım patron uyan. Patron uyanmazsa kendimi öldürürüm. Patronum öz, lütfen uyanın. Sizi çok seviyorum. Lütfen uyanın. Yoksa kendimi öldüreceğim. Siz çok akıllı ve bilgili patronsunuz. Siz ilgili patron. Çocuğunuz. Aa, uçuyorum bir de. Aa, benim turbo ayakkabılarım vardı. Ölümsüzüm artık. Doğru. Hmm. Patronum sizin için geliyorum. Bir adım, iki adım, üç adım. Bir, iki adım, dört adım.
Patronum geliyor. Çok hızlı. Geldim. Kapı kilitliymiş. Patronum. Lütfen uyanın. Keşke, keşke patronum ölmeseydi. Keşke. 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 Neyse. Kendi adam kurayım da. İmparator ben olayım. Yedi ay sonra. İşte kendi.